Küçük Ahmet, Ramazan ayını her yıl büyük bir heyecanla beklerdi. Çünkü bu ay, mahallenin en güzel zamanlarından biriydi. Sokaklar ışıl ışıl süslenir. Fırınlardan mis gibi pide kokuları yayılırdı. Ama Ahmet için en güzeli, dedesinin anlattığı Ramazan hikayeleriydi. Bir akşam iftar sofrasında dedesi Ahmet'e döndü ve gülümseyerek sordu. "Ahmet, sence Ramazan'ın en büyük hediyesi nedir?" Ahmet biraz düşündü. "Tatlılar mı? Yoksa bayramlık giysiler mi?" diye içinden geçirdi. Sonra heyecanla cevap verdi. "Bayram şekeri." Dedesinin gözleri gülümsemeyle parladı ama başını iki yana salladı. "Ramazan'ın en büyük hediyesi paylaşmaktır evladım." Ahmet bu cevabı biraz düşündü ama tam olarak anlamamıştı. O gece penceresinden mahallenin ışıklarını izlerken aklına bir fikir geldi. "Dede paylaşmak dedi ama ben nasıl paylaşabilirim?" diye düşündü. Ertesi gün annesinden birkaç poğaça yapmasını rica etti. Annesi nedenini sorduğunda Ahmet gülümseyerek, "Sürpriz anne," dedi. Poğaçalar hazır olunca Ahmet arkadaşlarını çağırdı. Hep birlikte mahallede yalnız yaşayan yaşlı Fatma teyzeye gittiler. Fatma teyze kapıyı açtığında çocukları görünce çok şaşırdı. "Hayırdır evlatlarım, bu ne güzel sürpriz." Ahmet gülümseyerek poğaçaları uzattı. "Ramazan'da paylaşmak çok güzelmiş, dedem öyle söyledi. De getirdik." Fatma teyzenin gözleri doldu. "Siz ne tatlı çocuklarsınız. Allah razı olsun," dedi ve onları içeri davet etti. Çocuklar onunla sohbet edip vakit geçirdiler. Fatma teyzenin yalnızlığına küçük bir ışık olmuşlardı. Bu ziyaret Ahmet'in içine sıcacık bir mutluluk yaydı. Paylaşmak gerçekten çok güzeldi. O günden sonra Ahmet ve arkadaşları Ramazan boyunca küçük iyilikler yapmaya karar verdiler. Bir gün markette alışveriş yapan yaşlı bir amcanın torbalarını taşımaya yardım ettiler. Başka bir gün mahallenin en küçük çocuklarına masallar okudular. İftardan önce hurmalar alıp caminin önünde insanlara dağıttılar. Her yaptıkları iyilikten sonra içlerinde tarifsiz bir sevinç hissediyorlardı. Sonunda Ramazan ayı bitti ve bayram geldi. Ahmet bayram sabahı en güzel kıyafetlerini giydi. Ailesiyle bayram namazına gitti. Bayramda büyüklerini ziyaret ederken Fatma teyzenin evine de uğradılar. Teyze onları görünce hemen kapının önüne çıktı ve kollarını açarak Ahmet'i ve arkadaşlarını tek tek kucakladı. "Siz benim bu Ramazan'daki en büyük bayram sevincim oldunuz. Allah sizden razı olsun." Ahmet ve arkadaşları artık çok iyi biliyorlardı. Ramazan sadece oruç tutmak, iftar yapmak ve bayram şekeri yemek değildi. Asıl önemli olan birini sevindirmek, paylaşmak ve kalplere ışık olmaktı. Ve Ahmet artık dedesinin ne demek istediğini çok iyi anlamıştı. Ramazan'ın en büyük hediyesi sevgi ve paylaşmaktı.